Herkese merhabalar. Ben Tugay Komut. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz kurumsal kimlik tasarımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu kurumsal kimlik tasarımını yaparken nelere dikkat edeceğiz? Antetli kağıt yaparken nelere dikkat edeceğiz? Hepsinden teker teker bu videoda bahsedeceğim ve siz de kurumsal kimliğinizi kolayca tasarlayabilecek ve müşterilerinize sunabileceksiniz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz gibi ekran üzerinde birçok çalışma sayfası var. Artwork'ümüz var. Ve bir adet de burada görmüş olduğunuz gibi Digital Center adlı logomuz bulunmakta. Şimdi ben buradaki artwork'leri neye binaen oluşturduğumu sizlere aktarayım. Daha sonrasında hemen tasarım aşamasına geçelim. Bu bölümleri lütfen atlamadan izleyin arkadaşlar. Kurumsal kimlikte özellikle kesme payları, taşma payları ve benzeri gibi noktalarda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu yüzden her noktasına detaylı şekilde inerseniz, detaylı şekilde dinlerseniz çok yararlı olacaktır. Şimdi ilk olarak burada antetli kağıdımız için bulunan bir artwork'ümüz var. Bunun boyutu 210-297 mm boyutlarında. Yani 21 santime 29.7 A4 boyutunda bir antetli kağıt. Buraya geldiğimiz zaman 85'e 55 mm boyutlarında 2 adet, yani önlü arkalı kurumsal kartvizitlerin boyutlarında bir artwork'ümüz ve bir de arka kısımda bulunacak olan artwork'ümüz var. Buraya geldiğimiz zaman yaka kartlarında kullanılacak 65'e 85 mm boyutlarında bir artwork'ümüz var. Burada 78'e 8, burada ise diplomat zarf için kullanılacak 240'a 100.5 mm bir artwork'ümüz var. Şimdi bu çalışma sayfalarını yavaşça tasarımla doldurmaya başlayalım. İlk olarak ben antetli kağıdımızdan başlayacağım. Şimdi burada antetli kağıdımızdan başlamadan önce sizlere bazı konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Burada arkadaşlar kullanmanız gereken renklerin hangi renkler olacağını, kurumsal renkler üzerinde kurumun hangi renkler üzerinde yoğunlaşacağına siz karar vereceksiniz. Yani bir kurum bir kurumsal kimlik istediği zaman hastane olur. Şu an biz bir hastane, diş hastanesi için yapacağız. Eğer diş hastanesi gelip sizden atıyorum mor bir renk istediği zaman, atıyorum veyahut da işte çok böyle neon renkler istediği zaman bunların olamayacağını, hastaneyi daha iyi yansıtabilecek mavi veyahut da beyaz kurumsal renklerine daha canlı şekilde yaklaşabilecek, daha insanları böyle ılımlı tutabilecek soğuk ve sıcak renk ayrımını yapabilmeniz gerekiyor. Soğuk ve sıcak renkleri şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri de video içerisinde size vermeye devam edeceğim zaten. Şimdi burada logomu aldım, görmüş olduğunuz gibi buraya getirdim. Şimdi yavaştan antetli kağıdımızı çizmeye başlayalım. Daha doğrusu oluşturmaya başlayalım. Buraya geldim. Buraya bir adet bu şekilde görmüş olduğunuz gibi mavi bir rectangle, yani dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgene gelip Object, daha sonrasında Path ve Add Anchor Point dediğim zaman burada görmüş olduğunuz kenarları daha fazla hale getirir. Bakın şimdilik. A'ya tıkladığım zaman burada şu aracı, Direct Selection Tool aracını eklediğim zaman burada herhangi bir noktaya tıklayamıyorum. Ama Object, Path ve Add Anchor Point dediğim zaman buraya yeni noktacıklar ekliyor ve bu eklemiş olduğu noktaları ben Direct Selection Tool'la tutup istediğim şekilde görmüş olduğunuz gibi oynatabiliyorum. Şimdi yapacağım değişiklik şu şekilde olacak. Şunu aşağı alacağım. Sonrasında buralarını buradan, bunun da burasını buradan bu şekilde kısacağım. Tabii ki bunun bu kadar yüksek olmasını da istemiyorum. Şöyle biraz daha arasını kısacağım. Tamamdır. Şimdi buraya logomu getireceğim. Digital Centers logomu daha demin oluşturmuş olduğum artwork'ün bu kısmına getiriyorum. Şimdi bunu burada sayfada ortalayacağım. Bunu seçiyorum. Sonrasında bunu ortalıyorum. Birazcık daha bunu büyük şekilde kullanabilirim. Biraz da gözüme göre şöyle daha iyi olacağını düşünerekten bu şekilde ortalıyorum. Hatta şöyle de alabiliriz. Şimdi bunu CTRL-C ve CTRL-B diyorum. CTRL-B dedikten sonra Shift'e basılı tutup ok işaretinin alt kısmına bir kez tıklıyorum. Bunu yapmamın sebebi altta daha efektif bir görüntü yakalamak adına o rengin biraz daha koyu versiyonunu veya açık versiyonunu burada deneyerek sayfamızda daha güzel görünmesi adına kullanmak olacak. Mesela görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bunu burada kullanabiliriz. Şimdi burada logomun ikonunu alıp sayfamın tamamında şurada görmüş olduğunuz gibi kullanacağım. Bu rengi biraz daha koyu bir hale getirmem gerekiyor ki burada gözüksün. Bunun opaklığını biraz kısacağım. Sonrasında geliyorum. Buraya bu şekilde bunu Make Clipping Mask seçeneğiyle üstüne bir adet dikdörtgen çizerek Make Clipping Mask dediğim zaman bunu burada kullanabileceğim. Şimdi bunu öne taşıdım. Buraya geldim. Make Clipping Mask dedim. Görmüş olduğunuz gibi sayfamın yarısında bu logo ikonum kullanılmış oldu. Şimdi ben bunu back diyorum, arkaya gönderiyorum. Bunun opaklığını birazcık daha kısabiliriz diye düşünüyorum şu şekilde. Bunu buradan %100 yapıp içeriden kısarsak bizim için daha yararlı olacaktır. Opaklığı %20'nin altına çok fazla düşürmemeye çalışın. Çünkü baskıda %20'nin altındaki opaklıklar çıkmama ihtimali yüksek arkadaşlar. O yüzden %20'nin altına düşürmezseniz sizin için yararlı olacaktır. Müşteriniz için de aynı şekilde. Şimdi ben bunu geldim. Buradan kopyaladım ve alt kısma şuraya gönderiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunu buraya gönderdim. Şimdi buradan Digital Rent seçeneğini, Digital Center seçeneğini kaldırıyorum. Şimdi bunu buradan kaldırdıktan sonra alt kısmı biraz daha basık bir şekilde kullanacağım. Çünkü burada o kadar fazla yazı olmayacak. Burada olacak yazılar telefon numarası, fax numarası ve sosyal medya adreslerinden oluşabilir. Şimdi buraya geliyorum. İlk olarak telefon ikonu getireceğim. Sizlere bir adet font sitesi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu site herhangi bir reklam, sponsor vesaire değil. Tamamen tasarımcıların işine yarayacak sitelerdir. Font Awesome diye bir site. Buradan Start for Free dediğiniz zaman Buradan istediğiniz fontun ikon versiyonunu ve benzeri gibi diğer versiyonlarını indirebiliyorsunuz. Buradan download dediğiniz zaman buradan Free for Web, Free for Desktop. Buradan biz Free for Desktop seçeneğini seçip bilgisayarımıza indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra bilgisayarımıza normal bir font yükler gibi yüklüyoruz. Sonrasında buradan sitenin ikon seçeneğine gelerek buraya mesela İngilizce şekilde telefon yazdınız. Telefon seçeneğini buradan seçtiniz. Sonrasında programımıza geri döndünüz. Programa geri döndükten sonra geldiniz, yazı aracını aldınız ve buraya bir yazı yazdınız. Şimdi CTRL V dedim. Bunu buraya yapıştırdım ve fontumu buradan seçtim. Görmüş olduğunuz gibi ikonum direkt olarak buraya oturmuş oldu ve hiçbir ekstra EPS ve benzeri gibi bir şey getirmeme gerek kalmadı. Aynı şekilde diğer ikonları da bu şekilde site üzerinden İngilizce şekilde aratarak kullanabilirsiniz. Çok pratik oluyor. Ben bu Font Awesome ikonlarını kullanmayı da çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şu an buraya bir telefon ikonu getirdik. Ama ben telefon ikonunu bu şekilde değil, kare bir şekilde içinde kullanmak istiyorum. Onun için tekrardan siteme dönüyorum. Buraya bakıyorum. Bakın burada circle diyor. Square diyor. Circle burada bu şekilde kullanmam daha yararlı olacaktır benim için. Tamam. Şimdi buraya geleceğim. Telefon numaramı yazacağım. Arkadaşlar bu benim telefon numaram değil. Veyahut da bir başkasının telefon numarası da değil. Lütfen arayıp rahatsız etmeyin. Şakalarını yapmak istemiyorum. Pantone'a geldim. Buradan Pantone Black'i seçtim. Pantone Black fontunu kullanacağım. Burada beyaz kullanacağım. Aynı şekilde bu şekilde. Tabi bunları birazcık sonrasında büyüteceğiz. Bu arada arkadaşlar şu bilgiyi de vermek istiyorum. Burada kullanmış olduğunuz font neyse aynı fontla devam etmeniz gerekiyor. Kurumsal kimlikte çok önemli bir noktadır. Hangi fontla başladıysanız o sizin kurumsal fontunuzdur. Burada kullanmış olduğunuz tipografi uyumluluklarını ve kurumsal kimlikte devam ettireceğiniz font uyumluluklarını asla bozmamanız ve karşı tarafa da bu fontun TFF halini ve diğer OTF ve benzeri gibi formatları varsa bunları da iletmeniz gerekiyor ki kullanım sırasında kişi tarafından herhangi bir sıkıntı yaşanmasın. Buraya telefonumuzu ekledik. Tabii ki bunu birazcık büyütebiliriz. Bunu ortalayalım biraz. Şöyle yan tarafa geldik. Buraya geldik. Fax ekledik. Şöyle fax diyelim. Hatta buna farklı bir ikon getirelim. Fax içinde 0212 255 55 55 fax numarası da bu olmuş olsun. Buraya geliyorum. Aynı şekilde aynı olması için tıklıyorum. Boyutlarını eş hale getiriyorum. Şimdi tekrardan devam edeceğiz. Tam ortaya logomuzu getireceğim yine şuraya küçük bir şekilde. Sağ tarafa da sosyal medya ve adres kısımları gelecek.
Bunları gruplamamın sebebi arkadaşlar, bunları grupladığım zaman ikisinin arasındaki boşlukları çok daha iyi şekilde ayarlayabileceğim. Şimdi demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burayı seçtim. Burayı seçtikten sonra burayı bıraktım. Burayı bıraktım. Ve bunların arasındaki boşlukları, yani sadece şu alandakileri seçtim. Sonrasında şu üst kısımda bulunan Horizontal Disparate Center seçeneğini seçtiğim zaman buradaki seçeneklerin arasındaki boşluklar tamamıyla birbirlerine hizalanmış şekilde gelecekler. Şu anda görmüş olduğunuz gibi antetli kağıdımız hazır arkadaşlar. Bu antetli kağıdı hazırladıktan sonra hemen örnek olarak da şuraya bir yazımızı yazalım. Mesela MR Şerif. Bunu büyütelim. MR Serif. Buraya geliyorum. Antetli kağıdımızın içine gelecek yazıları buradan seçtik. Buraya yazı yazıldı. Şuralara imza atıldı. Şuraya sign diyelim. Doktorun ismi ne olsun? Doktor ismimiz Aleyna Komut olsun. Bayan bir doktorumuz olsun. Buraya da imza gelecek. Şu üst kısma tarih gelecek. Bugünün tarihini atalım. 9.06.2022. Bunları hemen birbirine merkezleyelim bu şekilde. Birazcık kenarda kullanalım. Bunların renklerini bu şekilde aynı maviden kullanalım. Bu başlığı mavi olarak kullanalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde antetli kağıdımızı bitirdik. Bu arada şurada şöyle bir detay da vermek istiyorum antetli kağıtta. Bu antetli kağıdı çizdiniz. Şu şekilde bir siyah çizin arkadaşlar. Sonrasında bu çizmiş olduğunuz siyah şu şekilde tersine döndürün rengini ve stroke olarak kalsın. Sonrasında buraya gelip -3 yazın. Sonrasında buraya gelin ve -3 yazın. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar 3 mm içeriye taşma payı vermektir. Yani burada görmüş olduğunuz yazıların buradaki santimetreden içeride mi dışarıda mı kaldığını yani görmeniz gerekiyor. Çünkü bıçak payı dışarıya olacak şekilde de taşıyacak. Görmüş olduğunuz mesela arka planda bizim oluşturmuş olduğumuz bu detayların buralara da dışarıya da taşması gerekiyor. Biz bu taşma paylarını da bu şekilde vereceğiz. Tabii ki şu anda görüntüyü bozmamak adına bunlara girmiyorum. Bu şekilde kalabilir. Şu anda taşma paylarımız olduğu için gayet rahat bir şekilde devam edebiliriz. Bu şekilde içeriye de taşma payını vermiş olduk. Şimdi kart vizitimize geçelim. Kart vizitimizi yapmak için buraya geliyorum. Buraya geldikten sonra aynı renkleri burada da devam ettireceğim. Bu kart vizitimizin önü, burası ise kart vizitimizin arka tarafı olacak. Buradaki şeklimi alıyorum ve buradaki şeklimi aldıktan sonra aynı şekilde döndürüp şu şekilde döndürüp burada da kullanacağım. Bunun renginde buna yakın bir renk yapacağım. Biraz daha koyu bir renk kullanacağım.
Ortaladım. Renklerimi tam olarak sayfama ortalıyorum. Arka planımı daha demin olmuş olduğu gibi bu şekilde taşma paylarını vererek kullanacağım. Şimdi buraya logomu getireceğim. CTRL C dedim. CTRL F dedim. CTRL F dediğim zaman forward seçeneğini seçer arkadaşlar. Yani ön plana bunu kopyalar. Buraya geldim. Bunu buraya oturtturdum. Sonrasında gözüme göre yine bunu buraya ortaladım. Alt kısma geliyorum ve sitemizi yazıyorum. Buraya da www.distalcenter.com, tekrar büyük yazmışız. Distalcenter.com diyorum. Distalcenter.com'u yazdıktan sonra bu şekilde bunu da aynı şekilde Pantone fontunun semi bold'uyla yazmaya devam edeceğim. Evet, bunu burada bu şekilde kullandık. Şu arka planda logomuzu biraz daha ikonu opak şekilde kullanmak istiyorum. Şöyle %20'ye çekeceğim yine. Arka plana yolluyorum. Şimdi öne getireceğim. Şöyle şurada kullanabiliriz. Buraya gelip buna da aynı şekilde Make Clipping Mask seçeneğini uygulayacağım. Arka planda kalacak şeyler taşma payının içerisine girebilir. Bunda problem yok. Görmüş olduğunuz gibi bunu da burada uygulamış oldum. Şimdi bunları biraz daha arka plana atacağım. Bunun arkasında kalsın istiyorum. Şöyle hatta şu kısımda olabilir. Şimdi kartımızın arka kısmına geçiyoruz. Kartımızın arka kısmını ben şu şekilde kullanmak istiyorum. Şurada bir beyaz çizgi gelsin. Beyaz çizgiyi şu şekilde biz kenarlarından oynayalım. Buraya doktorun ismi gelsin. Birazcık koyu bir fontla yazılsın. Rengi mavi olsun. Buraya gelsin. Ünvan olsun. Çocuk doktoru diyelim. Profesör çocuk doktoru. Bunun rengini biraz daha koyu bir mavi seçebiliriz. Şöyle yapalım hatta. Daha dikkat çekici şekilde olsun. Şimdi buraya bunun altına gelecek şekilde, hatta şöyle şunları çok kenara yaklaştırmayalım. Biraz daha şöyle arasını açalım sayfamızdan. Burası arkadaşlar CTRL Y yaptığınız zaman sizin sayfanızdaki dış hatlar, yani kesim paylarının ve çizgilerin olduğu alana geçer. Bu sayfamızın kenarlarına yazılarımızı çok fazla yaklaştırmamaya özen gösterelim. CTRL Y yaptım. Tekrardan ana sayfama döndüm. Ana sayfama döndükten sonra tekrardan kaldığım yerden devam ediyorum. Ara sıra bu şekilde kontrolleri gerçekleştirmeniz sizin adınıza yararlı olacaktır. Bu arada arkadaşlar videoyu lütfen atlamadan izleyin. Takıldığınız yerleri yorumlarda bana sormaktan asla ve asla çekinmeyin. Evet, şimdi aynı şekilde fontlarımızı ve diğer detaylarımızı eklemeye devam ediyorum. Bunların arasındaki detayları şu şekilde center diyerek ortalıyorum. Bunları beyaz yapacağız. Şimdi buraya diğer detaylarımızı getiriyoruz. Daha doğrusu demin getirmiş olduğumuz ikonları burada da kullanacağız. Buraya geldim. İkonumuzu mavi olarak kullanacağız. Adres tabii ki en altta olacak. Şimdi getireceğimiz diğer ikon telefon. Bunu mavi olarak kullanacağız. Bunun içerisinde şu görmüş olduğunuz kare seçeneğinin olmasını istemiyorum. Bu yüzden arkasında kare olmayan ikonumla devam edeceğim. Kartvizitlerde sosyal medya kullanılabilir. Sosyal medyayı çok aktif şekilde kullanıyorsanız burada kartvizitlerde yer verebilirsiniz arkadaşlar.
Ama ben tavsiye etmiyorum. Instagram'ı geldim, kopyaladım. Font Awesome'a geldim. Buradan bunu aldım. Tabii ki bu mavi olacak. Buraya geldik. Bunu burada kullandık. Ortaladım. Buraya ortaladım. Ve buradan da tekrar bunu birazcık büyüttüm. Hatta bunu aynı boyuta getirebiliriz. Şimdi geriye kalan adreslerimizi, telefon numaralarımızı vesairesini yazmak olacak. Bunların arasındaki bütünlüğü sağlamak adına buraya geleceğim. Bir adet şu şekilde bir rectangle ekleyeceğim. Arkaya gönderip daha sonrasında bunların önüne getiriyor olacağım. Tabii bu bu kadar kalın olmayacak. Birazcık ince bir çizgi olacak. Bu şekilde arasındaki bütünlüğü de bunların sağlamış olacağız. Burayı seçtim. CTRL O dedim. Bunları convert dedim. Burada bunu kullanmış oldum. Burada profesör çocuk doktorunu belki burada kullanabilir miyiz diye düşündüm ama gerek yok. Bunu burada kullanmaya devam edebiliriz. Şimdi buraya bir adet de QR kod getireceğim. Evet, QR kodumuzu getirdim. Burada bir adet QR kod kullanacağım. Ama bu arkadaşlar QR kodu kendiniz oluşturmanız gerekiyor. QR kodu oluşturduğunuz zaman burada kesinlikle görsel olarak değil, benim gibi görsel olarak değil, kesinlikle vektörel olarak kullanın. Zaten oluşturmuş olduğunuz sitede vektörel olarak indirme şansını size verecektir. Ben hemen hızlıca buradan bu şekilde vektörel olarak indirmeden direkt kullandım. Evet, QR kodumuzu bu şekilde oluşturmuş olduk. Şu anda elimde bir QR kod var ve bu vektörel şekilde ben buradan çevirdim ama siz vektörel olarak indirip kullanırsanız daha iyi olacaktır. Şimdi buradan QR kodumuzu ekledim. Bu şekilde kartvizitimizi oluşturmuş olduk. Tabii ki kartvizitimizi de bu şekilde bırakmayacağız. Aynı buradaki seçeneğimi buraya da getiriyorum ve arka planda logonun ikonunu burada da kullanmak istiyorum. Tabii ki bu daha efektif bir halde olması bizim işimize gelecek. Şöyle daha açık bir halde. Görmüş olduğunuz gibi kart vizitimiz de tamamlandı. Şimdi arkadaşlar yaka kartımıza geçiş yapıyoruz. Burada yaka kartı kullanacağız ve bu yaka kartında olması gereken şeyler kişinin ismi olabilir. İsmi zaten olacak. Fotoğrafı da kullanılabilir. Önemli olan kişiyi ön plana çıkaracak bir tasarım gerçekleştirmek. Şimdi buraya geliyorum. Yaka kartımı oluşturmak için bu şekilde mavi bir rengi devam ettiriyorum. Mavi rengi kullanmamızın sebebi demiş olduğum gibi kurumsal renk nasıl başladıysa, kurumsal font nasıl başladıysa o şekilde devam eder. Buradan geldim, logomu kopyaladım. Sonrasında CTRL F'ye tıklayarak bunun ön planına bunu getirmiş oldum. Şimdi buraya bunu getirdim. Alıyorum buradan logomun ikonunu tam buraya ortalayacak şekilde CTRL F diyorum. Sonrasında bunu birazcık daha büyük şekilde sayfamın ortasında kullanacağım. Şu şekilde geldim. Sayfamı bunu ortaladım.
Bunu neden böyle yaptığımı soracak olursanız hemen anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen detayları da getiriyorum. Şimdi burada ben yaka kartını takacak olan kişinin fotoğrafını kullanmak istiyorum. Profesyonel bir şekilde çekilmiş bir yaka kartı fotoğrafı bizim için önemli olacaktır ve daha etkili bir görüntü oluşturacaktır. Ben böyle düşünüyorum ve bir dişçi fotoğrafını getiriyorum. Evet. Kullanacağımız dişçinin fotoğrafını, yani bu yaka kartını takacak olan dişçinin fotoğrafını buraya getirdim. Bu arada arkadaşlar eklemiş olduğunuz fotoğrafların baskı aşamasında sıkıntı yaşamadan açılması için bunu buraya gömmeniz gerekiyor. Bu yüzden sol üstte bulunan embed seçeneğini veyahut da siz de resmi göm olarak da çıkabilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu burada kullandım. Sonrasında arkada bulunan logomun ikonuna bunu ortaladım. Logonun ikonuna bunu ortalamamın sebebi, arkada da logoyu kullanmamın sebebi hem markayı vurgulamak hem de bu burada bulunan kişiyi kesinlikle yalnız bırakmamak, simgelerle arkasını doldurmak. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir fotoğraf eklediğinizde buranın altı bu şekilde kalıyor. Bunu bu şekilde kalmasını engellemek için CTRL C dedim, CTRL F dedim. Aynı şekilde bunu burada kullandım. Hatta bunu biraz daha ön plana alabiliriz. Şimdi burada bunu buraya kadar çektim. Sonrasında gradient seçeneğini almak için burada sağ tarafta gradient panelime tıkladım. Eğer bu panel sizde açık değilse Windows'a girip gradient'ı seçerek veya CTRL F9 yaparak bu paneli açabilirsiniz. Şimdi geldim buradan gradient panelime tıkladım. Buradaki noktama bir kez tıklıyorum. Buraya gelip maviyi seçiyorum. Buradaki noktama geliyorum. Bir kez daha color picker'ımı alıyorum. Sonra buradan tekrar maviyi seçiyorum. Sonra buradan gelip bunun opasitesini 0 yapıyorum arkadaşlar. Bunun opasitesini 0 yaptıktan sonra bunu buraya kadar çekiyorum. Sonra G'ye bir kez tıklayıp bunu aşağıdan yukarıya olarak vereceğim. Şu şekilde yaptığımız zaman daha iyi anlayacaksınız. Bunu buradan çekip oynadığım zaman görmüş olduğunuz gibi bakın oradaki keskin duruş kayboluyor. Bu şekilde kullanacağım burayı ve oradaki keskin hattı yok edeceğim. Birazcık daha oynayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi oradaki keskin hattı yok etmiş olduk. Şimdi buraya geliyorum. Bir tane bu şekilde isimlik olacak şekilde yer açıyorum. Buraya geliyorum, grupluyorum. Şimdi buraya isimlik kısmına ismimizi yazıyorum. Tabii ki rengimiz yine mavi olarak devam edecek ve bold değil Pantone Extra Black seçeneğiyle daha dolu dolu bir isim yansıtacağız. Tabii ki buradaki şu şekilde isimliğimiz köşeli bir isimlik olmayacak. Bu şekilde olması bizim için daha yararlı. Hatta burada şöyle yapabiliriz. Çocuk doktoru diyebiliriz. Ön planda ünvanı tutup altına da ismimizi getirebiliriz. Hatta bunu birazcık daha ufaltalım.
Evet, yaka kartımızı da bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi blok notumuza geleceğiz. Blok notlar arkadaşlar sadece logodan oluşması ve altında telefon numaralarının bulunması yeterli olarak düşünüyorum ben. Çünkü blok notlarda üstüne yazı gelir. Blok notların üstüne yazı geleceğinden dolayı burada beyazın biraz daha koyu bir tonunu seçerek, yani kirli bir beyaz seçerek yazı yazılmasına müsaade edip alt kısmına da telefon numaralarını ekleyebiliriz. Bunu da %50 olacak şekilde düşürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bloknot kağıdımızı oluşturmuş olduk ve alt kısma da buradaki diğer detayları hemen kopyalayıp ekleyeceğim. Bunları CTRL Shift O yapıyorum. Convert Smart Object, yani expand edilmiş haline getiriyorum. Aralarındaki mesafeleri orantılı hale getireceğim. Bunu yapmak için geliyorum. Bunu buradan seçiyorum ve buradaki seçeneğimle hepsini orantılı bir hale getirip sayfamda şu şekilde küçülterek grupluyorum. Sonrasında bunu da bu şekilde ortaya taşıyorum. Bu burada bloknotta benim için yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın burası bozulmuş. Bunları yanlış fontla yapmışız. Bunu da Pantone olarak değiştiriyorum. Bunu Pantone'un semi bold ile yazmamız daha mantıklı. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz diplomat zarf var. Diplomat zarfta şöyle bir detay vardır arkadaşlar. Diplomat zarfın şuradaki 13 milimlik bir kısmı, 11 milimlik bir kısmı yapışkan alan için kullanılır. Bunun tam ölçüsünde almak için sizlere bir tüyo vereceğim. Burada hata yapmamak için bidolubaskı.com'a girip buradaki AI nokta formatını indirip diplomatın pencereli mi penceresiz mi olacağını seçip diplomat zarfı bir kere tıklayıp indirebiliyorsunuz. Sonrasında bunu programın içine atın arkadaşlar. Bunu programın içine attığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Bu ekrana daha sonrasında gelip bu şekilde kendi sayfanıza uygun şekilde bunu uyarlayın. Buraya geldim. Sayfamda yatayda ortalayacağım ve dikeyde ortalayacağım. Tabii ki bunu öncesinde gruplamam gerekiyor. Yatayda ortaladım, dikeyde ortaladım. Görmüş olduğunuz gibi sayfamın tam şu kısmına kadar bu kısımda baskı gerçekleşmeyeceğini söylüyor. O yüzden katlama alanı olduğu için bizim bu alanı boş bırakmamız gerekiyor. Burası da baktığımız zaman yeşil taralı alanın, yani burasının hiçbir şekilde baskı almayacağını söylediği için kaça kaç geldiğini hesap etmemiz gerekiyor. Şu anda bu alan 11.12'ye tekabül ediyor. Biz de burada 11.12'lik alana kadar hiçbir baskının gerçekleşmeyeceğini bilerekten buraya sadece logomuzu ve diğer detaylarımızı ekleyebiliriz. Şimdi ben buradaki detaylarımı alıyorum. Diplomat zarfın alt kısmında mavi olacak şekilde, hatta mavi olacak şekilde kullanmayalım. Şöyle şuradan bir 11.12'lik bir boşluk bırakayım. Şöyle 12'lik bir boşluğu buradan vermiş olalım. Sayfamın geri kalanının mavi olarak kullanmak istiyorum. Buradaki maviyi kullanmak istiyorum. Şöyle tam mavi olacak şekilde. Bunu da arka plana gönderiyorum. Diplomat zarfımda bu şekilde alt kısmında burada kullanmış olduğum detayları yine burada da kullanmak istiyorum. Ekstra olarak bu şekilde şurada da Digital Center yazısını kullanmak istiyorum. Hatta bunu biraz daha şöyle sol tarafta kullanabiliriz. Diğer taraflara tarih, isim ve benzeri gibi şeyler atılacak olursa kullanılabilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kurumsal kimliğimizi bitirmiş olduk. Yapacağımız düzenlemeler elbette ki olacaktır. Fakat burada son olarak yapmanız gereken şey arkadaşlar, görmüş olduğunuz sayfada tamamını vektörel objeye çevirmeniz gerekiyor. Bunun için sayfayı komple seçiyorum. Bunun için CTRL A da yapabilirsiniz. Sonrasında Object menüsünden Expand Appearance ve Expand seçeneklerini tıklayıp OK'liyorum. Bunu yaptığınız zaman sayfada gördüğünüz her şey tamamıyla vektörel nesneye dönüşecektir. Fakat resimler hariç. Resimleri buna çeviremezsiniz arkadaşlar. Burada bunun gibi sıkıntılar yaşıyorsanız, mesela tamamen vektörel nesneye çevirdiğiniz şeyler bu şekilde düzleşiyorsa bunları çevirmenize gerek yok. Çünkü gradient attığınız şeylerde düzleştirmeyi uygularsanız daha deminki halde görmüş olduğunuzdan çok farklı bir hal alacaktır. Bunları düzleştirmenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Baskıda bunlarda herhangi bir sorun olmaz ama geriye kalan fontlar, kenarlı, özellikle kenarlı bu şekilde dikdörtgenler, QR kodlar ve benzeri gibi bozulabilecek bütün nesnelerinizi vektörel nesneye çevirmek zorundasınız. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Çekmemi istediğiniz videolar varsa, merak ettiğiniz veyahut da eksik kaldım şu konuda bana yardımcı ol dediğiniz noktalar varsa mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde kanala abone değilseniz kanala abone olun. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Çok daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.